Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımızda her zaman sizlerin faydalanabileceği içerikler üretiyoruz. Sizler de birçok sosyal yardım parasını almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Bu arada Instagram'dan da bana soru yönlendirebilirsiniz. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Aile destek paraları yattı. Biz kanalımızda her zaman doğru bilgileri aktarıyoruz. Bazı yorumlar aldım, çok yorum aldım hatta. İşte paralar yatmayacakmış ya da depremden dolayı öne alınacak, erken yatacak. Bunlara lütfen inanmayın. Her aile destek videosuna ilettim. Ayın altısında sisteme düşer, çekemeyiz diye. Şu an çekememe sebeplerimizden biri bu. yedisinde de P T T kurum ödemelerinde görünür ve paramızı alırız diye her zaman ilettim. Bir konuya daha değineceğim. Bakın zaman geçti ve şu an Mart ödemesini aldık. E, hesaplara yattı, alacağız. Ve e, çok kısa bir süre kaldı. Lütfen sesimizi duyuralım. Aile destek bir sene uzatılsın diye yorumlarınızı hashtag koyarak yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi sorgulama yaptığınızda bazı kişiler yorum gördüm. Instagram'dan o kadar fazla yorum geldi ki lütfen video çekin, sesimizi duyurun, paralar neden eksik yattı diye. Eksik yatanlar var mı? Eksik görenler varsa lütfen yorumlara iletirse, bir problem varsa biliyorsunuz geçmişte de bu problemleri beraber çözmüştük. Mesela set parası eksik yatmıştı. Sonra da bu para tamamlanmıştı. Şunu da ileteceğim. Hemen videoya hızlı bir şekilde zaten burada göstereceğim. Dün itibariyle doğalgaz yardımını anlattım arkadaşlar. Sistem hala açılmamış. Kusura bakmayın. Dün anlattım ama ben yardımları almadığım için detay göremedim. Şunu ileteceğim. Bakanlık da Mart'ın ilk haftası, yani ona kadar olan dönemde e, doğalgaz yardımının başvurusunu alacağını kendileri iletmişti. Şunu sağlayın lütfen. Videomuz aktif kalsın. Siz bu ay içerisinde sürekli doğalgaz yardımı için kesinlikle başvurunuzu yenileyin ve başvurunuzu yapın. Bunu da videomda hızlı bir şekilde iletmiş olayım. Şurada sorgulama yapıyoruz biliyorsunuz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na girdiğinde sosyal yardım bilgileri sorgula diyorsunuz. Burada yatan paranızın miktarı çıkıyor, ne kadar olduğu. Burada sorgulayın. Eksik yatan varsa lütfen yorumlara iletsin. P T T kurum ödemelerinden de yarın alacaksınız arkadaşlar. Bugün sadece sistemde görünür. Yarın da P T T kurum ödemelerinde görünür. Paranızı alırsınız. Şimdiden paralarınız hayırlı olsun. Hangi şehirden aldığınızı, ne kadar yattığını yazarsanız seviniriz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.